Yaprak. Yaprak, donat nerede kızım? Ne yaptın onu? Maman nerede senin? Hı, söyle bakayım. Havuza mı düşürdün yoksa? Nerede kızım? Nerede? Nerede? Aa, havuza mı düşürdün? Al hemen onu oradan. Alır mısın? Hadi gel, gel alalım onu, gel. Gel bakalım. Evet. Yaprak bebeğin arkadaşlar donatı yere düşmüş, havuza düşmüş. Kaldır al onu. Kaldır. Eğilerek alır mısın onu? Hadi eğilerek al bakayım. Hadi yaparsın sen. Al bakayım onu oradan. Yaprak. Yaprak alır mısın? Hadi al bakalım. Al bakalım, al bunu. Hadi kızım. Al. Ayağınla mı alacaksın? Evet. Yaprak kurnazlık yapıyor arkadaşlar. <laughs> Ayağını almaya çalışıyor. Ne oldu? Ne oldu? Alamıyor musun yoksa? Alamıyor musun? Hadi alırsın sen oradan. Alırsın, ben sana güveniyorum. Al bakalım. Al bakalım. Ayağınla al, ayağınla al. Gel buraya gel. Küstün mü? Nereye gidiyorsun? Orada mı bırakacaksın onu Yaprak? Yaprak. Gel kızım, gel alalım hadi. Gel. Gel sen alacaksın onu oradan, ben biliyorum. Evet. Yaprağa herkes bir alkış yapsın bakalım. Donatını alacak, evet. Havuzdan al bakalım. Al bakalım. Al al. Al bakalım. Aldın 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 aldın. Hadi. Aa, kaçtı. Dur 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 dur. Dur ben alacağım onu. Ben alacağım onu. Aa, kaçtı elimden. Elimden kaçtı. Yaprak yakaladı. Aferin sana. Bakalım bir neyliymiş bu ya? Aa, çilekliymiş. Üzerinde küçük küçük kalpler varmış. Hadi gidelim, oyuncakların yanına gidelim. Kurtardık onu nasıl olsa. Hadi.